Merhaba arkadaşlar, Spor Toto on beşinci hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Euro iki bin yirmi dörtte Danimarka ile Slovenya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Danimarka oynadığı son karşılaşmalarda San Marino'yu iki bir, Kazakistan'ı üç bir, Finlandiya'yı bir sıfır, San Marino'yu dört sıfır yenmiş. Slovenya-Danimarka karşılaşması ise bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı. Slovenya'nın form durumuna baktığımızda Kuzey İrlanda'yı bir sıfır, Finlandiya'yı üç sıfır, San Marino'yu dört sıfır, Kuzey İrlanda'yı dört iki yenmiş, Danimarka ile ise bir bir berabere kalmıştı Slovenya. Danimarka ile Slovenya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Polonya ile Çekya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Polonya oynadığı en son karşılaşmada Moldova ile bir bir berabere kalmıştı. Faroe Adaları'nı iki sıfır, Faroe Adaları'nı kendi evinde iki sıfır yenmişti. Arnavutluğa iki sıfır, Moldova ise üç iki mağlup olmuştu. Çekya Cumhuriyeti'nin form durumuna baktığımızda Faroe Adaları'nı bir sıfır yenmiş, Arnavutluğa üç sıfır kaybetmişti. Macaristan'la ve Arnavutluk'la bir bir berabere kalmış, Fas'ı dört bir mağlup etmişti Çekya Cumhuriyeti. Polonya ile Çekya arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir iki çifte şans. Ermenistan'la Galler karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ermenistan oynadığı en son karşılaşmada Kuzey Makedonya'ya üç bir, Letonya'ya iki sıfır, Hırvatistan'a bir sıfır yenilmiş. Milli takımımızla bir bir berabere kalıp Letonya'yı iki bir mağlup etmişti. Galler'in form durumuna baktığımızda Hırvatistan'ı iki bir, Cebeli Tarık'ı dört sıfır, Letonya'yı iki sıfır yenmiş. Güney Kore ile golsüz sıfır sıfır berabere kalıp milli takımımıza iki sıfır mağlup olmuştu Galler. Ermenistan'la Galler arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Belarus Andorra ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Belarus oynadığı en son karşılaşmada üç üçlük skorla İsviçre deplasmanda berabere kalmış. Kendi evinde Romanya ile golsüz berabere kalmıştı. İsrail'e bir sıfır mağlup olmuş. Andorra ile sıfır sıfır berabere kalıp Kosova'yı iki bir yenmişti. Andorra'nın form durumuna baktığımızda Romanya'ya dört sıfır, Kosova'ya üç sıfır, İsviçre'ye üç sıfır yenilmiş. Belarus'ta golsüz berabere kalıp İsrail'e iki bir mağlup olmuştu Andorra. Belarus'la Andorra arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Hollanda ile İrlanda karşı karşıya geliyor Euro iki bin yirmi dörtte. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hollanda Yunanistan'ı bir sıfır yenmiş, Fransa iki bir kaybetmişti. İrlanda'yı iki bir, Yunanistan'ı üç sıfır yenmiş, Hollanda'ya deplasmanda üç iki mağlup olmuştu Hollanda. İrlanda'nın form durumuna baktığımızda Cebeli Tarık'ı dört sıfır yenmiş, Yunanistan'a iki sıfır, Hollanda'ya iki bir, Fransa iki sıfır kaybedip Cebeli Tarık'ı üç sıfır mağlup etmişti İrlanda. Hollanda ile İrlanda arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir.
İsviçre ile Kosova karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İsviçre Belarus'la üç üç berabere kalmış. Andorra'yı üç sıfır yenmişti. Kosova ile iki iki, Romanya ile iki iki berabere kalmış. Andorra'yı deplasmanda iki bir mağlup etmişti. Kosova'nın form durumuna baktığımızda Andorra'yı üç sıfır yenmiş, Romanya iki sıfır kaybetmişti. İsviçre ile iki iki berabere kalmış. Belarus'a iki bir mağlup olup Romanya ile evinde sıfır sıfır golsüz berabere kalmıştı Kosova. İsviçre ile Kosova arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Macaristan Karadağ'la karşılaşıyor Euro iki bin yirmi dörtte. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Macaristan Litvanya ile iki iki berabere kalmış. Sırbistan'ı iki bir yenmişti. Çekya Cumhuriyeti ile bir bir berabere kalmış. Sırbistan'ı deplasmanda da iki bir ve evinde Litvanya iki sıfır yenmişti Macaristan. Karadağ form durumuna baktığımızda Sırbistan'ı üç bir mağlup olmuş. Lebanon'u üç iki, Bulgaristan'ı iki bir yenmişti. Litvanya ile iki iki berabere kalıp Çekya Cumhuriyeti'ne evinde dört bir mağlup olmuştu Karadağ. Macaristan'la Karadağ arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim bir sıfır çifte şans. Sırbistan'la Bulgaristan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sırbistan oynadığı en son karşılaşmada Karadağ üç bir yenmiş, Macaristan'a iki bir kaybetmişti. Litvanya'yı üç bir mağlup etmiş. Sırbistan'ı iki bir mağlup olmuş, Bulgaristan'la bir bir berabere kalmıştı. Bulgaristan'ın form durumuna baktığımızda Arnavutluğa iki sıfır, Litvanya'ya iki sıfır, Karadağ iki bir, İran'a bir sıfır mağlup olmuş, Sırbistan'la bir bir berabere kalmıştı Bulgaristan. Sırbistan'la Bulgaristan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Belçika Azerbaycan'la karşılaşıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Belçika oynadığı en son karşılaşmada İsveç'le bir bir berabere kalmış. Avusturya'yı üç iki, Estonya'yı beş sıfır, Azerbaycan'ı bir sıfır, Estonya'yı üç sıfır yenmişti. Azerbaycan'ın form durumuna baktığımızda Avusturya bir sıfır mağlup olmuş, Estonya iki sıfır, Ürdün'ü iki bir yenmiş, Belçika'ya bir sıfır mağlup olup Estonya ile bir bir berabere kalmıştı Azerbaycan. Belçika ile Azerbaycan arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İsveç Estonya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İsveç oynadığı en son karşılaşmada Belçika ile bir bir berabere kalmış. Moldova üç bir yenmişti. Avusturya üç bir kaybetmiş. Estonya'yı beş sıfır yenip Avusturya iki sıfır mağlup olmuştu. Estonya'nın form durumuna baktığımızda Tayland'da bir bir berabere kalmış. Azerbaycan'a iki sıfır, Belçika'ya beş sıfır, İsveç'e beş sıfır, Belçika'ya üç sıfır mağlup olmuştu Estonya. İsveç'le Estonya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Bosna Hersek Slovakya ile karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Bosna Hersek oynadığı en son karşılaşmada Portekiz'e beş sıfır yenilmiş, Liechtenstein'i iki sıfır yenmişti. İzlanda'ya bir sıfır mağlup olmuş, Liechtenstein'i iki bir yenip Lüksemburg'a iki sıfır kaybetmişti. Slovakya'nın form durumuna baktığımızda Lüksemburg'u bir sıfır yenmiş, Portekiz'e üç iki mağlup olmuştu. Liechtenstein'i üç sıfır yenmiş, Portekiz'e bir sıfır mağlup olup Liechtenstein'i deplasmanda bir sıfır mağlup etmişti Slovakya.
Bosna Hersek ile Slovakya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Liechtenstein Lüksemburg'la karşı karşıya geliyor. Her Liechtenstein'in form durumuna baktığımızda İzlanda'ya dört sıfır, Bosna Hersek'e iki sıfır, Slovakya'ya üç sıfır, Bosna Hersek'e iki bir, Slovakya'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Lüksemburg'un form durumuna baktığımızda Slovakya'ya bir sıfır kaybetmiş, İzlanda ile bir bir berabere kalmıştı. Portekiz'e dokuz sıfır mağlup olmuş, İzlanda'yı üç bir, Bosna Hersek'i ise iki sıfır mağlup etmişti Lüksemburg. Liechtenstein ile Lüksemburg arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim sıfır iki çifte şans. Portekiz İzlanda'ya karşı karşıya geliyor. Portekiz'in form durumuna baktığımızda Bosna Hersek'i beş sıfır, Slovakya'yı üç iki, Lüksemburg'u dokuz sıfır, Slovakya'yı bir sıfır, İzlanda'yı bir sıfır yenmişti. İzlanda'nın form durumuna baktığımızda Liechtenstein'i dört sıfır, Bosna Hersek'i bir sıfır yenmiş, Lüksemburg'la bir bir berabere kalmış, Lüksemburg'a üç bir, Portekiz'e ise bir sıfır mağlup olmuştu İzlanda. Portekiz'de İzlanda arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. İskoçya ile Norveç karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İskoçya Fransa'ya dört bir, İspanya'ya iki sıfır, İngiltere'ye üç bir mağlup olmuş. Kıbrıs'ı üç sıfır, Gürcistan'ı iki sıfır mağlup etmişti. Norveç'in form durumuna baktığımızda İspanya'ya bir sıfır kaybetmiş, Kıbrıs'ı dört sıfır, Gürcistan'ı iki bir, Ürdün'ü altı sıfır, Kıbrıs'ı üç bir mağlup etmişti Norveç. İskoçya ile Norveç arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. İspanya ile Gürcistan karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak İspanya Norveç'i bir sıfır, İskoçya'yı iki sıfır, Kıbrıs'ı altı sıfır, Gürcistan'ı yedi bir, Hırvatistan'ı bir sıfır mağlup etmişti. Gürcistan'ın form durumuna baktığımızda Kıbrıs'ı dört sıfır, Tayland'ı sekiz sıfır mağlup olmuş, Norveç'e iki bir, İspanya'ya yedi bir, Gürcistan'ı ise Gürcistan İskoçya karşılaşmasında ise iki sıfır mağlup olmuştu Gürcistan. İspanya ile Gürcistan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça